Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gökkuşağı deneyi yapacağız. Malzemelerimiz şunlar. Bir tabak, bir su ve bir de jelibon. Arkadaşlar siz isterseniz bonibonlardan da yardım alabilirsiniz. İlk önce bonibonlarımı, yani jelibonlarımı şöyle diziyorum tabağıma. Ama aynı renkler, mesela kırmızı, kırmızının yanına kırmızı olmayacak arkadaşlar. Onun yerine başka bir renk olacak. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle diziyorum. Bu renk olmasın. Şuraya. Arkadaşlar içinden direkt alamıyorum. Bu yüzden birazcığını şuraya dökmek istiyorum. Şöyle. Buradan daha rahat alırım. Şöyle. Şimdi kırmızıyla devam ediyorum. Şuradaki renkler. Bundan sonra arkadaşlar hep turuncu, yeşil diye gitmeyeceğim için bunlar yerine şu kırmızılardan falan alacağım. Şöyle. Sarı. Mor. Sarılardan alacağım arkadaşlar çünkü sarıları çok az koydum. Şuradan mor alacağım.
Şuraya bir tane daha bonibon sığar arkadaşlar. Araya da turuncu koyayım. Ortaya da çok dağılmasın diye gökkuşağının ortasına bir tane renk koyuyorum. O da kırmızı olsun arkadaşlar. Kırmızıyı tam ortaya böyle koyayım. Şimdi suyumuza geliyoruz. Suyumuza da buraları ıslatıyoruz. Ama birazcık çok koyuyoruz ki arkadaşlar tamamen renkleri çıksın. Evet, oldu arkadaşlar. Şimdi de bekliyorum. Arkadaşlar döktüğümde direkt çıkıyor. Bakın şurada var. Şöyle yakınlaştıralım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hızlı bir şekilde çıkıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel oluyor gökkuşağı. Bu arada arkadaşlar direkt renkler çıktı. Ve ortaya da kırmızı bonibonumdan koydum. Çünkü renkler dağılırsa arkadaşlar onlar hemen karışıyorlar ve kahverengi rengini oluşturuyorlar arkadaşlar. Ama ortaya bir renk koyduğumda öyle bir şey kesinlikle olmuyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok hızlı bir şekilde dağıldı. Süper oldu. Ben birazcık sürer diye düşünüyordum ama yanılmışım arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bakar mısınız şöyle yakından? Süper arkadaşlar. Deneyimiz başarıyla sonuçlanıyor. Hadi birazcık daha bekleyelim. Şu an tam olacak gibi arkadaşlar. Çünkü çok yaklaştı. Çok güzel oluyor. Tam bir gökkuşağı gibi. Süper. Arkadaşlar bu arada turuncular daha güzel renk verdi. Farkında mısınız? Kırmızılar da öyle. Süper oluyor. Arkadaşlar buralarda tamamlandığında gökkuşağım olmuş oluyor. Bakar mısınız? Çok güzel oldu arkadaşlar. Birazcık daha bekleyin. Sonra deneyimiz olacak zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar dedim ama zaten olmuş. Şuna bakar mısınız? Deneyimiz başarıyla sonuçlandı. Şöyle yakından gösterelim. Bence süper oldu arkadaşlar. Ve hiç boşluk kalmadı. Hepsini bonibonlar her tarafı sardı renkleriyle.
Evet arkadaşlar, deneyimiz başarıyla sonuçlandı. Şimdi ise videoma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi görüşürüz arkadaşlar.